Bu yöntemde satın alma sıralarına göre ilk satın alınan ham maddeler veya stoklar üretimde ilk kullanılacaktır. Bu nedenle işletme satın aldığı fatura bilgisine göre bunu stok kartı üzerinde hem alış hem de kalan stok kısımlarına öncelikle işleyecektir. İşletme farklı bir fiyattan yeni bir ham madde satın aldığında bunu da yine alış kısmına ve elbette kalan kısmına işleyecektir. Ancak işletme kalan kısımlarını, yani elinde var olan stokları tespit ederken öncelikle bir önceki alıştan elinde kalanları, sonra en son aldığını yine sırasıyla kalan kısmına işler. Baktığımızda işletmenin elindeki stokların 10 liralık 2000 kilo, 8 liralık 5000 kilo stoklarının mevcut olduğunu kalan stoklardan görebiliyoruz. Şu an işletme stoklarında 10 TL'lik 2000 kilo ve 8 TL'lik 5000 kilo stoklar mevcuttur. İşletme 4000 kilo ham madde kullandığı zaman FIFO yöntemine göre öncelikle ilk aldığı ham maddeyi üretimde kullanacak ya da çıkışını yapacaktır. Buna göre ilk aldığı ham madde zaten 2000 kilodur. 2000 kilo 4000 kilodan düşük olduğu için öncelikle bu 2000 ilk alınan 10 TL'lik ham maddenin tamamı üretimde kullanılır. 10 TL'lik ham maddenin tamamını kullanan işletme 4000 kiloyu tamamlamak için en son aldığı 8 liralık ham maddeden de 2000 kilo kullanmak durumundadır. Böylelikle işletme 20.000 ve 16.000 TL'lik olmak üzere toplam 36.000 liralık ham madde üretimde kullanmıştır FIFO yöntemine göre. Kullanımdan sonra işletmenin elinde kalan stoklara baktığımızda işletme ilk aldığı stoğun tamamını, yani 10 liralık ham maddenin tamamını kullanmış. 8 liralık ham maddenin ise 2000 kiloluk kısmını kullandığı için 3000 kiloluk elinde 8 liradan toplam 24.000 liralık ham madde mevcut kalmıştır. İşletme bu sefer 7 liralık 6000 kiloluk yeni bir ham madde satın almıştır. Bunlar da alış ve tabii ki stok kısmını, kalan stok kısmına eklemesi gerekir. Ancak işletme sıra takip ettiği için, yani FIFO yönteminde sıra takip etmesi gerektiği için elimizde mevcut olanları sırasıyla kalanlara yazmak zorundayız. İşletmenin elinde şimdi 3000 kiloluk bir öncekinden kalan ve 6000 kiloluk 7 liralık yani ham maddeleri mevcuttur. Şu an işletme stoklarında ilk alınan ham madde 8 liralık 3000 kilo. Son alınan ham madde ise 7 liralık 6000 kilogramdır ve bunlar kullanmayı beklemektedir. İşletme üretimde kullanması durumunda FIFO yöntemine göre ilk aldığından, yani 8 liralıktan kullanmaya başlayacak. Yetmezse diğer aldıklarına doğru kullanıma devam edecektir.
Üretimde 8.000 kilo ham madde kullanan işletme öncelikle stoklarında ilk satın aldığı, ilk var olan stoğu 8 liralık stoktan kullanacak. Daha sonra yetmezse, ki burada da yetmiyor, kalan 5000 kiloluk kısmını da son aldığı ham maddeden kullanarak üretimde kullandığı ham madde tutarlarını hesaplayabilecek. Bu örnekte işletme toplam 59.000 TL'lik ham maddeyi üretimde kullanmış oluyor. İşletmenin elinde kalan stoklara baktığımızda elinde işletmenin son aldığı stoktan 1000 kilogram kalıyor ve 7 lira olduğu için bu da şu an elinde kalan stokların değeri 7000 TL. FIFO yönteminde ilk aldığı stokları üretimde öncelikle kullanan işletme 36.000 ve 59.000 olmak üzere toplam 95.000 TL'lik stoğu üretimde kullanmıştır.